Merhabalar, ben Şevket Özçelik, Kozanlıyım. Kozan'da e, ikamet ediyorum. Kozan'da biz ilk olarak Özkim Yapı Kimyasalları hazır beton yapı kimyasalı sektöründe faaliyetimize başladık. Daha sonra hazır sıva, seramik yapıştırıcı, derz dolgu gibi ürünlerde Özkem Yapı Kimyasalları markamızı Kozan'a kazandırmış olduk. Şimdi ise ÖZYAPI Hazır Beton olarak Kozan'a üçüncü hazır beton tesisimizi açmış bulunmaktayız. Bizim amacımız burada vatandaşımıza olabildiğince hizmet sağlamak, olduğunca Kozan'a yatırımlarımızı Kozan'a çekmek. Düşüncelerimiz bu şekilde devam ediyor. Yaklaşık yirmi yaş civarı çalışanımız var. Bu bizi mutlu ediyor. Kozan'a yatırım yapmak bizleri çok onur ediyor. İnşallah devamı gelir. Vatandaşlarımızın, halkımızın e, her yönlü desteğini de bekliyorum. Çukurova Üniversitesi İnşaat Bölümü mezunuyuz. Hazır beton hem üniversite zamanlarımdan olsun, mesleğim olsun. Şimdi yaklaşık olarak on sekiz yıldır sektörün içerisindeyim. Ee, artık Şevket Özçelik ismi inşaatın birçok alanıyla özdeşleştiği için bu yapı kimyasalları, toz grupları e, olduğundan dolayı şimdi tekrardan beton sektörüne girmek istedik. Yani inşaat eşittir ben Şevket Özçelik diyorum. Yani e, her zaman da şu örneği veririm. Ben kalkıp bir tekstil işiyle uğraşamam. Çünkü benim alanım değil. Alanımız bizim inşaat olduğu için inşaat sektöründe de hızlı bir şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz.
Evet, sektörün beklentileri nelerdir sizden? Müteahhitler, mühendisler ve inşaat ustalarıyla görüşüyorsunuz.
Hı hı.
Sizden beklentiler nelerdir? Tavsiyeler nelerdir?
Şimdi e, beklentileri bizden genelde e, müteahhit arkadaşların olsun, ustalarımızın olsun nelerdir? Zamanında hizmet. Zamanında hizmet diyorum. Evet. Doğru kalite, zamanında hizmet. Deprem bölgesinde yaşıyoruz. Daha kaliteli, daha güvenilir ürünler çıkartmaya, Ar-Ge çalışmamızda devam ediyoruz. Yaklaşık şu an ikinci laboratuvarımızı da kurduk Kozan'a. Ee, teknik ekiple beraber durmaksızın, geceli gündüzlü saat fark etmeksizin bizim Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Ee, diğer firmalarla da rekabet düşünmüyorum. Ee, çünkü her sektörde yeni üretim alanlarında vatandaş kazanacak. Vatandaş kazanırsa biz mutlu oluruz. Biz de tabii ki karımızı yapıyoruz. Ama burada öncelik e, kazanç değil başarı ve vatandaş.